Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoyla yine bu çiçeğimizle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni bu tür videolar çekmeye başladım. Önceden kaktüs ve sukulentler üzerine devam ediyorduk. Ama videolarda sizlere sordum. Ve bu kararı alarak sizlere de yeni bu çiçekleri göstererek ve bakımlarını anlatarak bu şekilde videolar oluşturmaya çalışıyorum. Yine kaktüs ve sukulent videoları gelecek ama aralarda bu tür çiçeklerin de videoları gelecektir arkadaşlar. Bu çiçeğimiz salon ve balkon çiçeği olarak geçer. Ben de salon ve balkon çiçeklerinin bir oynatma listesi oluşturdum. Yani bir seri oluşturdum. Oraya yine videolar atmaya devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar salon çiçekleri olarak oynatma listesi oluşturdum. Orada da yine videolar çekerek sizlere paylaşıyor olacağım. Bugünkü çiçeğimiz arkadaşlar petunya çiçeği. Petunya çiçeği bahçe ve balkon çiçeği olarak en gösterişli çiçeklerden birisidir diyebilirim. Çünkü gördüğünüz gibi yapraklarından büyük kocaman kocaman çiçekler açarlar ve bir sürü renklere sahiptir. Benim bu görmüş olduğunuz beyaz üzerine mor çizgili olan bir çiçeğim, petunya çiçeğim arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar tamamen üzerinde hiç çiçek yoktu. Sadece tomurcuklar vardı ve rengini bilmiyordum. Bu tür şeyleri almayı çok seviyorum arkadaşlar. Yani gizli olan şeyleri almayı çok seviyorum. Bana sürpriz oluyor bu tür şeyler. Bu çiçeğimde hiç çiçek yoktu. Sadece şu şekilde tomurcuklar vardı. Aldıktan yaklaşık 1-2 hafta sonra da bu güzel çiçeklerini açmaya başladı. Rengini de çok sevdim açıkçası arkadaşlar. Benimkinin rengi bu. Sizler farklı renklerinde sahip olabilirsiniz. Kırmızısı var, moru var, alacalı renkleri var. Yine benimki gibi farklı renklere sahiptir bu çiçeğimiz arkadaşlar. Hatta siyah rengi bilene bulabilirsiniz bu çiçekte. Çünkü arkadaşlar bunun tozlaşması birbirinden farklı renkte çiçeklerden tozlaşmaya açık olan bir bitkidir. Yani elinizde birkaç tane çiçeğiniz varsa farklı renklerde bunları birbirine tozlayarak yeni renkler elde edebilirsiniz. Bu çiçeğimiz dediğim gibi salon ve evlerde bakılmayan bir çiçek. Dış ortamı severler. Salonda da bakabilirsiniz ancak çiçek açması oldukça zordur arkadaşlar. Güneş ışığına çok ihtiyaç duyarlar. Oldukça fazla güneş ışığı severler. Tam, tam güneşte durabilirler gün boyunca.
Askılı saksılara da çok yakışan bir bitkidir. Ben askılı saksı tercih etmediğim için bu tür bir saksıya ektim. Ve bu saksıda gelişimine devam ediyor. Bu çiçeğimiz arkadaşlar bahçelerde çok güzel gelişebilen, saksılarda da çok güzel gelişebilen bir çiçektir. Aynı zamanda bahçeye de ekebilirsiniz bunu. Tam güneşe ekebilirsiniz arkadaşlar. Tam güneşte çok güzel olur. Aynı zamanda yarı gölge alanlara da ekebilirsiniz. Yerde yayılacaktır arkadaşlar. Yayılarak daha fazla çiçek açacaktır. Ama saksılarda tek çeşit olarak, tek dal olarak gelişmektedir. Sürekli yanlarına dallar çıkartır ve dal üzerinde oldukça fazla tomurcuklar oluşturarak çiçekler açarlar. Tek yıllık bir çiçektir arkadaşlar. Yani mevsimlik çiçek olarak adlandırılır bunlar. Mevsimlik çiçek olarak bakabileceğiniz en güzel türlerdendir. Kış aylarında korumaya alırsanız bir sonraki seneye yine elinizde olabilir. Ama bu çok zordur arkadaşlar. Çünkü soğuklara hiç dayanamaz. Sıcak aylarda gelişimini sürdürür. Bu şekilde çiçekler açtığında arkadaşlar çiçekleri yaklaşık ilk açan çiçeği mesela bugün açtıysa yaklaşık 2-3 hafta üzerinde kalabiliyor. Bu da oldukça güzel bir rakam. Çünkü üzerinde çiçekleri durdukça daha da bu şekilde çiçekler açıyor. Bakın her tarafından oldukça fazla çiçeği var. Dört bir yanı da çiçek dolu arkadaşlar ve yine de devam ettiriyor tomurcuklanmayı. Yani yaz aylarında sizlerin gözlerini şenlendirecek bir çiçektir bu petunya çiçeğimiz. Çiçekleri açtıktan sonra, solduktan sonra tohum oluşturmaya başlarlar. Tohumundan çok kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Şimdi mesela çiçekleri açtı. Yaz aylarına doğru tohumlarını oluştururlar. O tohumları alıp kurutarak arkadaşlar bir sonraki sene ilkbaharda ekip çok rahatlıkla çimlendirebilirsiniz. Çimlendirdiğinizde de yine büyük saksılara alarak bunun gelişmesini ve çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Su ihtiyacı arkadaşlar, sulaması yani suya çok ihtiyaç duyarlar. Gün aşırı ben suluyorum bunu. Çünkü dışarıda baktığımız için sürekli güneş, sürekli rüzgar esiyor. Çünkü bu sayede de toprağı çok çabuk kuruyor. O yüzden gün aşırı suluyorum. Kökleri susuzluğa çok dayanıksızdır. Sürekli sulanmak isterler. Sürekli nemli olmak ister kökleri. O yüzden arkadaşlar kesinlikle bu çiçeği susuz bırakmayın. Susuz bırakırsanız yaprakları buruşur. Yapraklarını aşağı doğru salar ve çiçekleri de bozulmaya başlar. Ne zaman Susuz bırakırsanız çiçekleri solar ve bir daha canlanması zor olur. Artık arkadan gelen tomurcuklar açarak çiçeklenmeyi devam ettirir arkadaşlar. Sularken dikkat etmeniz gereken yapraklarına değdirmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın yaprakları yakından bakınca tüylü bir yapıya sahiptir. Tüylü tüylü yaprakları vardır. Bu yapraklara su değdirince yaprakları kötüleşir. Aynı zamanda çiçeklerine de su değdiğinde çiçeklerinin bozulması çok kısa zaman alır. Yani 2-3 hafta dayanmaz. Su değdiğinde direkt çiçekleri kuruyup formunu kaybetmeye başlar. O yüzden sularken dipten sulamaya özen gösterin. İsterseniz saksı tabağının altına su dökebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde dipten kesinlikle yapraklara değdirmeden sulayabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu çiçeğimizde yine bakımı çok kolaydır. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Umarım bilgilerimi beğenmişsinizdir. Eğer ki videomu beğendiyseniz arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.